Herkese merhaba. Finansal piyasalar bilirsiniz sürekli bir gürültüyle dolu. Her gün yeni bir spekülasyon, yeni bir sonraki büyük fırsat haberi. Peki ya tüm bu karmaşanın içinde aslında yıllardır kendini kanıtlamış, basit ve net bir sinyal varsa? İşte bugün o gürültüyü kısıp o sinyale odaklanacağız. İşte bu müthiş sözle başlayalım. Bu aslında tüm stratejinin özeti gibi. Şirketler size harika hikayeler anlatabilir, bilançolarla oynayabilirler. Ama günün sonunda banka hesabınıza yatan o nakit para, işte o yalan söylemez. O gerçektir.
Peki şimdi konunun kalbine inelim. Bakın, şirket kazançları bazen bir illüzyon olabilir. Tamamen kağıt üzerinde muhasebe oyunlarıyla yaratılmış rakamlardan ibaret olabilirler. Ama temettü öyle değil. O şirketin kasasından gerçekten çıkıp sizin cebinize giren elle tutulur somut bir paradır. Bir kere ödendi mi o para artık sizindir. Geri dönüşü yoktur.
Ve işte burası gerçekten çok ilginç. Sıkı durun, Fidelity verilerine göre son 80 yılda borsanın toplam getirisinin tam %44'ü, evet neredeyse yarısı temettülerden gelmiş. İnanılmaz değil mi? Yani biz sürekli hisse fiyatları ne zaman yükselecek diye beklerken aslında getirinin devasa bir parçasını, o sessiz sedasız gelen temettüleri gözden kaçırıyormuşuz.
Tamam, madem bu temettüler bu kadar önemli birer mücevher, o zaman asıl soru şu. Binlerce hisse senedi arasından bu kaliteli sağlam temettü ödeyen şirketleri nasıl bulup çıkaracağız? Samanlıkta iğne aramak gibi bir şey mi bu?
Neyse ki Kelley Wright gibi yatırımcılar bize bir yol haritası çizmiş. Seçkin Blue Chip filtresi adını verdiği bu sistem binlerce hisseyi bir avuç seçkin şirkete indiriyor. Peki ne arıyor? Yıllardır aksatmadan temettü ödeyen, finansal olarak kaya gibi sağlam olan ve büyük yatırımcıların da biz bu şirkete güveniyoruz dediği şirketleri. Yani aslında kaliteyi ve istikrarı arıyor.
Ama durun, daha da iyisi var. Mark Lichtenfeld'in deyimiyle sürekli temettü artıranlar. Bunlar adeta temettü dünyasının şampiyonları. Düşünün, ekonomik kriz olmuş, piyasa çökmüş, hiç fark etmez. Bu şirketler her sene ama her sene temettülerini artırmaya devam ediyor. Bu, hissedara verilen değerin en saf hali değil de nedir?
İşte şimdi bu işin en zekice kısmına geliyoruz. Temettüler size sadece düzenli bir nakit akışı sağlamakla kalmıyor, aslında size ne zaman almanız, hatta ne zaman satmanız gerektiğini fısıldayan gizli bir sinyal görevi görüyorlar.
Matematik çok basit ama bir o kadar da güçlü. Şöyle düşünün, kaliteli bir şirketin hisse fiyatı düştüğünde temettü verimi otomatik olarak yükselir. Bu ne demek biliyor musunuz? O harika şirket indirime girmiş demek. İşte size pırıl pırıl bir al sinyali.
Peki tam tersi olduğunda, hisse fiyatı roket gibi fırlayınca temettü verimi bu sefer de düşüyor. Eğer bu verim şirketin kendi geçmişine göre çok düşük seviyelere indiyse bu da bir sat sinyali olabilir. Yani sistem size diyor ki, hey bu hisse artık biraz pahalılaştı, belki karını alıp çıkma zamanıdır. Duygulara yer yok, sadece basit matematik.
Şimdiye kadar anlattıklarımız harika, değil mi? Ama asıl sihir, yani bu stratejiyi bir zenginlik yaratma makinesine dönüştüren şey şimdi başlıyor. Bileşik getirinin o durdurulamaz gücü. Hani o meşhur kartopu etkisi var ya, işte tam olarak o.
Hadi bunu somutlaştıralım. Diyelim ki bu stratejiye 10 bin dolar gibi bir başlangıç sermayesiyle başladınız. Gelin ne olurdu bir bakalım.
Aldığınız her temettüyü tekrar yatırıma yönlendirdiğinizde neler oluyor görüyorsunuz. İlk 5 yılda paranız neredeyse ikiye katlanıyor, fena değil. 10. yılda 36 bin dolar olmuş ama asıl şova dikkat edin. Sonraki 10 yılda, yani 20. yıla geldiğimizde para 132 bin dolara fırlıyor. O son 10 yıldaki büyüme ilk 10 yıldaki toplam büyümenin kat be kat üzerinde. İşte o kar topu büyümeye başladığında böyle çığ gibi ilerliyor.
Tamam, bütün bu bilgileri aldık, çok güzel. Peki şimdi ne yapacağız? Gelin tüm bu stratejiyi hemen bugün kullanmaya başlayabileceğiniz basit ve net bir oyun planına dökelim. İşte bu bölümün en can alıcı noktası. Aslında her şey bu dört temel kurala dayanıyor. Bunları aklınıza kazıyın. 1. Kaliteden asla şaşmayın. 2. Değeri satın alın. Yani hisseler ucuzken alın, pahalıyken değil. 3. Sabırlı olun. Bu bir sprint değil, bu bir maraton. Ve 4. En önemlisi, arkanıza yaslanın ve o sihirli kartopunun sizin için çalışmasına izin verin.
Ve sizi şu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Piyasa her gün yeni bir hikayeyle, yeni bir dedikoduyla çalkalanıyor. Tam bir gürültü yumağı. Peki ya aradığınız o en net, en güvenilir sinyal, size başından beri sessizce ödeme yapan o temettülerin ta kendisi ise? Belki de başarı karmaşık olanı kovalamak değil, basit ve kanıtlanmış olanı sabırla dinlemektir.